İçlik giydiğim bir gün.
İçlik derken?
İçlik ne içlik işte? İçlik. İçlik. Yün içlik.
Ha, yün içlik, doğru, evet, tamam.
Evet. Yün içlik giydiğim bir gün.
İçlik giydim.
Gereğinden fazla sıcak bir ortama girip zor durumda kaldığın oldu mu?
Oldu.
Gerçekten.
Evet, oldu. İçliği şundan dolayı giyiyordum. Okul dönemlerinde benim bacaklarım ince, yani çok ince, daha da ince, daha çok fazla inceydi.
Ben şimdi bakıp ince kalın diyemem.
Kürdü, tamam devam.
Yeri değil.
Ben söyleyeyim şu an bayağı kalınlaştırdım ama eskiden çok çok inceydi. Bildiğin kürdan gibiydi.
Ha.
O dönemde Levi's'lar vardı işte ya da Lee vardı, Lee Cooper falan vardı. Bütün herkes giyiyordu, bana olmuyordu. Bedenim olursa paçası olmuyordu, paçası olsa bedeni olmuyordu. Yani boy uzun, çok ince olunca içine biz balede tozluk giyerdik böyle. O tozlukları şeyin içine giyerdim. Onlar aşağı sarkardı, içten çekmeye çalışırdım bacaklarım biraz kalın görünse diye. Öyle bir perperişan günlerim geçti. Bacağımı kalın göstereceğim diye.
Dolayısıyla içlik senin için aynen.
İçlik kabus.